Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Aleyhisselam suresinde 33. ayeti kerimede yörüngelerinde devamlı olarak hareket eden güneşi ve ayı yine sizin için itaatkar kıldı, geceyi ve gündüzü de hizmetinize verdi buyuruluyor. Bunun tefsirine bakalım. Cenab-ı Allah güneşi, ayı, geceyi, gündüzü bizim hizmetimize sunmuş, vermiş. Sadece onu mu? Bakalım kainattaki yardımlaşma düsturu ne şekilde görülüyor? Şu kainattaki mevcudatın birbirine teavünü, yardımlaşması, tecavübü, karşılıklı cevap vermesi, tesanüdü, dayanışması gösterir ki, umum mahlukat, bütün yaratılmışlar, bir tek mürebbinin, terbiye edicinin terbiyesindedirler. Bir tek müdebbirin, tedbir edicinin idaresindedirler. Bir tek mutasarrıfın, idarecinin, tasarruf yetkisi elinde bulunan Cenab-ı Allah'ın tahtı tasarrufundadırlar, idaresi altındadırlar. Bir tek seyyidin, sultanın hizmetkarlarıdırlar. Çünkü zemindeki zihayatlara, canlılara, hayat sahiplerine levazımat-ı hayatiyeyi, hayata lazım olan şeyleri emri Rabbani ile, Allah'ın emriyle pişiren güneşten ve takvimcilik eden kamerden, yani aydan tut, ta ziya, ışık, hava, ma, su, gıdanın zihayatların imdadına koşmalarına ve nebatatın, bitkilerin dahi hayvanatın imdadına koşmalarına ve hayvanat dahi insanların imdadına koşmalarına, hatta azayı bedenin, beden uzuvlarının birbirinin muavenetine, yardımına koşmalarına ve hatta gıda zerratının, burası çok hoş, yediğimiz gıdalardaki zerrelerin, vitaminlerin, minerallerin, hüceyrat-ı bedeniyenin, beden hücreciklerinin imdadına koşmalarına kadar cari olan, işleyen bir düsturu teavün, yardımlaşma kanunu düsturu ile camit, ruhsuz, cansız ve şuursuz olan o mevcudat-ı müteavine, birbirine yardım eden o varlıklar, bir kanunu kerem, bir namusu şefkat, şefkat kanunu, bir düsturu rahmet altında gayet hakimane, hikmetle, kerimane, cömertçe birbirine yardım etmek, birbirinin sadayı hacetine, ihtiyaç sesine cevap vermek, birbirini takviye etmek, elbette bilbedahe açıkça bir tek, yekta, vahid-i ehad, ferdi samet, kadir-i mutlak, alim-i mutlak, rahim-i mutlak, kerim-i mutlak bir zat-ı vücud, bir zat-ı vacibül vücudun varlığı zaruri, ezeli ve ebedi olan Cenab-ı Hakk'ın hizmetkarları ve memurları ve masnuları, sanatları olduklarını gösterir.